Toros Dağları'nın yüksek kesimlerinde doğal olarak yetişen kuzu göbeği mantarı bu yılda sedir ve ladin ağaçlarının diplerinde toplanmaya başlandı. Nadir bulunan ve kilogramı bin ila bin iki yüz elli liradan alıcı bulan bu mantar, bölge halkı için altın değerinde. Vatandaşlar sabah erken saatlerde dağlara çıkıyor, ağaç diplerini tek tek arayarak mantar topluyor. Yeterli yağış olursa sezon Mayıs sonuna kadar sürecek.
Sabah erken saatlerinden geliyoruz. Akşama kadar dolaşıyoruz. Bu sene toprak kabarmadığı için kuzu göbek az.
Kuzu göbeği mantarı toplamak göründüğü kadar kolay değil.
Sabah erken saatlerde çıkıyoruz bu dağlara, işte bu ledin havası, ardıç havası, katran havası alıyoruz. Bu kuzu göbekleri yağışlı olursa o zaman çıkıyor, arıyoruz sonra ama işte idare ediyoruz yani geçim için dağlara çıkıyoruz, bakıyoruz.
Aksekililer genellikle kuzu göbeğini ticaretten çok yemek için topluyor. Kurutulan mantarlar kışın tüketilmek üzere saklanıyor.
Buranın halkı kendi tüketiyor bunu. Hani dışarı ihracatı yok. Ha biz vermiyoruz. Artık herkes tüketiyor bunu. Zaten ki bazı insanlar da zaten satmıyor. Bunları kurutuyorlar. Kışın kendileri tüketiyor. Yani tüccar gelse de bunu alamıyor yani. Bizim burada kimse satmıyor bunu.